Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Evet arkadaşlar, bayi gezilerimiz serisinde Skoda bayisinden size güncel son dakika bilgisini verelim arkadaşlar. Bayiden bilgi aldık. Ellerinde stoğu olan, eski stoklu ve fiyatta da indirimin bol olduğu modelleri size paylaşacağız arkadaşlar. Şu an avantajlı olan modeller bunlar. Size bunun hakkında bilgi verelim. İhtiyaç sahipleri de ona göre değerlendirsin. Evet arkadaşlar, Elroq var. Elroq E-Prestige 20 jantlı olan modeli normalde liste fiyatı 2 milyon 282 bin lira, indirimli fiyatı 2 milyon 175 bin lira, 107 bin liralık bir indirim var Elroq düşünen elektrikli olarak. Fabia'ya baktığımız zaman arkadaşlar, Fabia'nın iki paketi var bayinin elinde. Stokları da <clears throat> biri biraz daha yeni, biri biraz daha eski bir stok olarak karşımıza çıkıyor. 1 milyon 678 liste fiyatından bir tanesi 1 milyon 565'e, bir tanesi 1 milyon 525'e, yani birinde 113, birinde 153 bin indirim var arkadaşlar. Yine bayinin eline gelen stok durumuna göre bu indirimler, almak isteyenler tabii ki değerlendirebilir. Bizden bilgi vermesi arkadaşlar. Kamiq'te de 1.0 Premium 2 milyon 189 liste fiyatı, indirimli fiyatı 1 milyon 813 arkadaşlar. 366 bin liralık burada da bir indirim var. Superb LK modeline baktığımız zaman hem LK hem de Prestige olarak var. Özellikle LK düşünenler için liste fiyatı 4 milyon 482 bin lira arkadaşlar. İndirimli fiyatı da 3 milyon 635 bin liralık bir indirim yapıyor. Bu da kalem olarak baktığımız zaman arkadaşlar gerçekten ciddi bir indirim kalemi oluyor düşünen arkadaşlar için. Yani yaklaşık ne kadar onu hesaplamadım ama 900 bin lira civarında bir indirim yaptığını söyleyebilirim arkadaşlar. Prestige modeline de baktığımız zaman 4 milyon 94 bin lira. İndirimli fiyatı da 3 milyon 415 bin lira. Bu da 679 bin liralık bir indirim var Superb cephesinde. Karoq'a da baktığımız zaman arkadaşlar Sportline paketinde indirim var. O da 3 milyon 365'ten 2 milyon 950'ye. Burada da 375 bin liralık indirim var. Octavia Elite paketinde de yine bir indirim mevcut arkadaşlar. 2 milyon 280 liste fiyatı, 2 milyon 177 bin lirada indirimli fiyatıyla 103 bin liralık bir indirim mevcut. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arabalarda indirimler bu şekilde. Bayiden bunu sizin için derleyip size sunduk arkadaşlar. Son durum Skoda cephesinde Bursa'da böyle. Bayinin iletişim bilgilerini de aşağı ekleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Diğer marka modellerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.